Olarak.
Şimdi bakın ben size o zaman sıfır bir öneride bulunuyorum. İlk defa söylemeye çalışacağım.
Buyurun, buyurun.
Adını zikrettiğim insanların gıyabında bir şey söylüyorum. Eğer onlar bunu benimsemese de beni bir düşünce şeklidir, bir öneridir, bir taslaktır.
Buyurun lütfen.
Bakın demin sözümün başında dedim ki Kürt kartı uluslararası bir platformdadır. Ama bizim iktidarımız dahil bütün en iyimser, en demokrat insan der ki biz bize çözelim bunu. Kürt hakları, bak ben Kürt sorunu demiyorum. Yaşamımda da Kürt sorunu tanımını kullanmamışım. Kürt demokratik hakları içsel bir hak olmaktan çıkmış, uluslararası bir platformda birçok gücün elinde duran bir yapıdır. Bir organizma haline gelmiş, bir güç haline gelmiş. Şimdi bizim içsel olarak eğer biz bu sorunu gerçekten barış içinde bir arada yaşamak koşuluyla çözmek istiyorsak, buna en yakın aday günümüzün İdris-i Bitlis'i Mesut Barzani'dir. Mesut BARZANİ Kürt halkının siviliyle, Mesut BARZANİ Kürt halkının medrese hocasıyla, müftüsüyle ya da işte din alimiyle, sıradan halkla, aydınla diyaloğu kurabilecek çapta ve siyasettedir. Türkiye'nin dünyada bulamayacağı tek dost, gücü neyse ayrı bir şey ama insan olarak dost yine Mesut Barzani'dir. Mesut BARZANİ burada İdris-i Bitlisi'nin Şah İsmail'le Yavuz Sultan arasındaki Çaldıran Savaşı'nda nasıl ki Yavuz Sultan Selim'e götürdüğü önerilerle bölge Kürdistan'ın bu taraftaki bölgesinde, Kasrişi'nden sonraki bölgesinden nasıl ki şey sağladıysa, bugün Mesut BARZANİ günümüzün İdris-i Bitlisi olarak bir müttefik değil, bir ombudsman, bu işin ombudsmanı olarak Kürt halkının PKK dahil, PKK hariç.
Bugün de Mesut BARZANİ Tayyip Erdoğan'la bir müttefik mi oldu?
Bakın biz bir şeyleri söylemekten ve konuşmaktan korkmayacağız. Benim kolumun kangren olmaması için ben büstürüden korkarsam kolumu bu defa testereyle kesecekler. O kolun kopmaması için büstürüyü benim o kangreni almam lazım.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunu bence PKK'nın varlığıyla bu konu ya da yokluğuyla Kürt hakları çözüme kavuşmaz. Kürt şu anda tut ki şu anda şeyin eğer ölmüşse, Bahoz ölmüşse diyorlar ki işte bütün Kandil Alevileşti.
Tut ki yarın gece bütün Kandil'dekiler, uçaklar gitti. Oradaki 60 kişi, 50 kişilik ne şey varsa, üst düzey varsa hepsi gitti. PKK biter mi? Bunu diyen bir sosyoloğun aklına şaşarım.
Evet.
Bunu diyen bir siyasetçinin aklına şaşarım. Bunu diyen bir insanın Türkiye'ye faydalı olacağına şaşarım. Neden? Çünkü Türkiye 30 yıldır biz bir metastaz yapan, sosyal olaylarda, demokraside sürekli metastaz yapan ki, tedavi ettim geri geldi, tedavi ettim geri geldi.
Evet.
Dolayısıyla askıda tutamazsın bu sorunu.
Evet. Peki.
Ha, bunun çözüm sürecinin mutlaka başlaması değil efendim.
Tekrar başlaması lazım.
Bak, biz başlamak derken hani ben şunu yaptım, sen bunu yaptın. Ben devletim. Ben devlet gibi davranacağım. Ben devletin demokrasisini, ben devletin barışını, ben devletin kardeşliğini, kendi vatandaşımın kardeşliğini ve ben devletimin eşitliğini ben yaratacağım. Onun için bir iktidar çıkıyor diyor ki yeni bir anayasa, zero bir anayasa, sıfır bir anayasa diyor. Benim muhalefetim Sosyal Demokrat Partim veya Milliyetçi Partim benim karşı çıkıyor.
Peki.
Dünyada böyle bir devlet yok ha.
Peki. Peki.
Biz bize benziyoruz.
Sayın.